Neyse. Komikli Twitch anları 281 Twitch'ten bosslar YouTube'dakiler. Hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 5.00'da yayındayız. Siz de gelebilirsiniz. Bazen yayın saatlerimiz şaşıyor. Discord'dan duyuruyoruz. Evet.
İçin ses var.
Kilom 200 şimdi dinle beni bak karşında Panzersmen Almanya sense Fransa. Amına kodumun seni bak şaklabanya. Anca kafa sallarsın yatarsın saksoya. Bak anca seni dallama. Adım Barış olmuş amın kaç karış ya. Bak şimdi benim parmağı. Ana sever oğlum bu orta parmağı. Ya seni sikerim oğlum adım 2L. 2L bak hadi oğlum 2L. Bak alırsın benim siki eline.
Bir şey soracağım.
Evet, Deniyorum.
Sorabilir miyim?
Bazen arada deniyorum Çağrı. Fena da gitmiyor.
Her gece kaç kere deniyorsun?
12-13 kere yani ağız yüz fark etmez. Yani ıslak severim.
Ne deniyor lan?
Hiç duştan çıktıktan sonra denedin mi? Partnerin bunu denedi mi üzerinde?
Bir numaralı tercihim
Oğlum ne deniyor ben? Ben fesat biriyim aslında. Ben nasıl anlamadım bu konuyu?
diyebilirim her zamanki gibi.
Götündeki kılları alıyor musun yani bunu yapmadan önce?
Hayır.
Dedem öğretti. Dedem bana bunu yaptırır yani.
Ha götten sikiyorlar. Ha tamam dur şimdi anladım konsepti. Şey tamam. Eren'in şeyi kapalı. Eren abi değil mi? Adını unuttum. Neyse. Kulaklığı kapalı, rastgele cümleler söylüyorlar. O da duymadan cevap veriyor. Tamam dur baştan baştan. Anlamadım çünkü.
Bir şey soracağım.
Evet, Deniyorum.
Sorabilir miyim?
Bazen arada deniyorum Çağrı. Fena da gitmiyor.
Her gece kaç kere?
Şey ya kulaklığı kapalı işte. Ses duymadan cevap veriyor. Sen bir şey söylüyorsun. Nasılsın? O diyor mayonez. Böyle saçma sapan cevaplar veriyor, anladın mı?
Deniyorsun.
12-13 kere yani ağız yüz fark etmez. Yani ıslak severim.
Hiç duştan çıktıktan sonra denedin mi? Partnerin bunu denedi mi üzerinde?
Bir numaralı
Bunu biz de yapak. 3 kişi mi yapacağız amına koyayım? 5 kişi mi yapacağız? Ne yapacağız? Adamın ekibi bizim izleyiciden kalabalık. Bizim bu kadar izleyicimiz yok.
Tercihim diyebilirim her zamanki gibi.
Götündeki kılları alıyor musun yani bunu yapmadan önce?
Dedem öğretti. Dedem bana bunu yaptırır yani.
Konya'dan bu yüzden mi İstanbul'a taşındın?
Geçmişten gelen bir bendeki problem yani var. Hepimizde var.
Saygı duyuyorum kardeşim, saygı duyuyorum.
Olur. Oradan da olur.
Oradan da.
<laughs> Ne?
Ben 11'de diye biliyorum size göre. Bana göre 8.
Kaydı aldım. Gerizekalı.
Ayıp oluyor.
Gerçekten güzel bir yayın, sürpriz. Yani herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ufukcuğum ananı senin muhabbete karışıp durma. Bu.
Ne bileyim ben Tolu Allah
Ne basıyorsun? Bilmiyorsan ne basıyorsun? Kendin söylüyorsun.
Basarım.
Basamazsın.
Sana gel sana gel gel.
Canlı yayında ayak maskesi yapıyoruz. Bakın ayaklarımızın altı birazcık
Bu ne lan?
Yani.
Buralar sert sert olmuş, tamam mı? Şöyle açıyoruz. Bunun içine boşaltıyoruz. Kapatıyorum ağzını şu şekilde. Şu şekilde. Şöyle biraz.
Ön sevişme dahil benim 8 dakika sürüyor. Ön sevişme için de nasıl 8 dakika sürüyor ya? Şöyle bak yala herkes.
Baba senin konserin <laughs> falan yok mu? Sen ne arıyorsun burada?
Ben konserden yeni geldim amına koyayım.
Abi altın sandıktan efsanevi kart çıkardım.
Aferin, götüne sok.
Yok da abicim be.
Diyeceğim, ses kalitesi nasıl, daha iyi mi? Eski mikrofonumu buldum. Demeyeceksiniz neden eski mikrofona geçtim bir anda. Çünkü ben mikrofon fiyatlarına bakayım dedim. Ben bu mikrofonu 400 liraya aldım. Mikrofon 2000 lira olmuş. Dedim herhalde iyidir amına koyayım dedim. Kullanmaya başladım, iyi mi?
Ya oğlum ben yok ben yapamam bunu. Bak yengeyi söylerim falan bir bak Furkan seni s**erim bak insanları taşımayın şu muhabbeti ya kanka.
Aynen öyle, iyi.
Belki benim bir mezar taşım bile olmayacak. Bak sen benden şanslısın ha. Bak sana ne güzel taş yapmışlar.
Deme öyle be.
Mermerden mi yapmışlar bunu? Taş da yamuk olmuş ha. Bakın taş da oynamıyor ki.
Eğlendir bizi zargana mı? Seni sikerim ha. Seni bir sikerim, çok eğlenirsin ha. Bir daha hayatın boyunca unutamazsın. Ne zaman canın sıkılsa. Ulan Gökhan beni sikmişti var ya.
Gökhan o elindeki
La ben düştüm ben. Ben düştüm la ben düştüm oğlum ben.
İnsanlar bir saattir no sinyal yazısına bakıyor. Hala burada trolleme peşindesin Burak.
Ben salam. Yani benim IQ'm düşük.
Ya bir sus. Aptal bu çocukları bir susun.
Benim IQ'm yok galiba. Ben malım.
Ananızı s**eyim Burak, ananı.
Götünden bağırta çağırta bağırta.
Çatır s**eyim ya.
Oha, ne diyor?
İstatistiklerini kabul ediyorum evet. Ağzım. Ağzım acıyor kanka.
Yalvarırım ağzına.
Ağzına mı aldım? Aldım amına koyayım. Aldım amına koyayım. Aldım o amcığı yaladım böyle çektim böyle. Ne olacak amına koyayım?
Afiyet olsun.
Manyak lan bu.
Afiyet olsun. Onu bir bırak. Köylü elma yer gibi mango yiyor ya. Kabuğunu yiyor.
Tam bile kabuğunda değil mi?
Salak herif.
Gel sana soru soracağım. Amık köylüsü gel otur.
Ben de diyorum kabuğu niye sert bunun?
Renksizdir, kahverengi olur.
Onlar deniz aslanı. Ne gördüğümü biliyorum. Gözlerim...
No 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 no.
Ya.
Ebe oldum.
Birini çağırın burada, bunu öldürecek yani beni. 2 saattir su içiyorum.
Tamam, baykuş atıyorum.
Senin amına koyarım.
Olur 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 olur. Olur dur.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizin yapacağınız RP'yi götünden sikeyim ya ben. Bu nedir ya kardeşim?
Gördük.
Kanka bu ne oldu amına koyayım ya? Böyle olur mu? Dur. Ben gülmeyin lan.
Çok iyi ortam.
Dur düzgün gözlüksüz fotomu bulayım şuradan.
Yeah, there is. Actually.
Ay pardon, ay çok hafif ya. Of.
Ne oldu lan?
1, 2, 3. Diğerlerini de vur, tak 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 tak. Kızım 1, kızım 2. Vur. Tak çocuklar. Hayır bu hayaldi bu.
Hangi oyun lan bu?
Ya,
Keşke oyunlar da yazsa ya ekranda. Eskiden edit yapan bir tane daha kanal vardı. Komik anlar yapıyordu. En büyük Twitch komik anlar kanalıydı. O ne güzel hepsinin sağ üstüne oyun adını koyuyordu ya. Bunlar neden koymuyor?
Allah belanı.
İyi buralarda ezilmiyoruz. Kanala abone olun. Bu kanala abone olmayan görmeyeceğim. Çanları da açın. Duydunuz mu?
Tabii efendim. 98 döneminin en iyi futbolcusu. Ne deniyorsun Ayberk?
Kanka
Çokomotto. Çokomotto diye bir şey.
Bak şimdi tepki.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapat.
Aga be.
Mert sen çıkar ses.
Ben diş doktoru ol.
Ne oluyor oğlum? First date oynamamız yok mu? First date şey değil mi ya, şu seçimler yaparak kadın sikmeye çalıştığın. Öyle hatırlıyorum.
Yağmur.
Bir şey söyleyeceğim. Benim fışkırdığımda monitör kapandı.
Ne diyorsun Yağmur?
Tövbe tövbe.
Ya, Mami çok büyük öküzsün ya baba.
Ya.
Ben bu adamı yenerim ya. Attım ortayı Ronaldo'ya. Koydu rovaşatayı. Tak!
Olur bakarız. Olabilir.
Atlama. Emegana'ya doğru nefis top.
Emegana. Emegana.
Vuruyor Emegana. Taca gitti top.
Olabilir, oynayabiliriz.
Ananı sikeyim.
Direkt. Pele. Pele. Ananı s**erim.
İşte merdivenden geri gelecek değil mi? Oydu. Yayın mı çöktü lan? Yayın mı çöktü, bilgisayarım mı çöktü? İkisi de kötü yani. Bilgisayarım çökmüş. Bu daha kötü amına koyayım.
Oha, oradan buraya nasıl geldi lan o bomba?
Ya?
Yerden bu ne?
Oğlum mısınız lan siz?
Devam et, orada Daire var. Ya bunu yol takip etsene, var önünde checkpoint ya.
Biri bak. Onu sikeceğim şimdi ha.
Mart ayı gelince kediler sesleniyor mır mır. Her boka gülünce oluyorsun tam bir bımır. Bülbüller şakıya, kuşlar öte, o güzelim sarı dişli bidon beyaz göte.
Balık yedim Karadeniz Marmara kıyı. Ayağa kalkınca oluyorsun tam bir ayı. Jirox baba adamın belasını siker. Ver artık parayı amına koyayım yeter. Öğlen yayına gelecek Ahmet, Efe ve Berkeler. Göbeğine kurban şimdiden sarkıyor memeler.
Çok büyük ve güzel kalçaların.
Kot pantolon giyme, bok gibi oluyor paçaların.
Ha siktir git ya. Gül gibi kokuyor o mis kokulu taşakların.
Bizden artık bu kadar.
<laughs> Herkese hoşça kalın.
Ben şiirden çok etkilendim. Reaksiyon veremedim. Çok çok etkileyici bir şiirdi. Siz bana da şiir yazmıyorsunuz lan. Yılmaz Hoca bana şiir yazsana. Acıklı bir tane. Benim hakkımda olsun ama. Yusuf Teker görüşürüz. Kendinize bakın. Yayınlara gelmeyenin götlerini öpeyim. Ödül.